Samsun Son Haber'den merhaba. Bugün gençlere bir yatırım tavsiyesinde bulunacağım. Ama ünlem içerisinde bir yatırım tavsiyesi. Okumak için yıllarca emek veriyorsunuz. Anne babalarınız yıllarca sizin için uğraşıyor. Sonuç, işsizler ordusunda bir nefer olmaktan öteye gidemiyorsunuz. Bizim zamanımızda evinin altını boş bulan bakkal dükkanı açardı. Şimdi iş değişti. Boş arazi bulan üniversite açıyor. Kimisi devlet üniversitesi, kimisi özel üniversite. Yeter ki bir boş arazi bulalım, hemen oraya üniversiteyi konduruveriyoruz. Bizler de memur oluruz umuduyla bu üniversitelere gidiyor, bu üniversitelerden diploma alıyoruz. Sonrasında gelsin K P S S sınavı. K P S S'yi kazanacağız, ondan sonra memur olacağız, atanacağız. Uzun iş. Biz çocukken şöyle bir şarkı vardı. Şarkıyı söyleyecek değilim. Sesim çok kötü, sizleri hiç rahatsız etmeyeceğim. Ama sizlere sözlerini hatırlatayım. İlk orta fakülte bitirdim ben güzelce. Bir baltaya sap olup kurtulurum sandım böylece. Nerede abi nerede? Ekmek aslanın midesinde. Bugün git yarın gel, her gün başka bir engel. Eğer işinizi layıkıyla yapmak istiyorsanız karşılaşacağınız durum ne yazık ki bu. Bir de gemisini yüzdürenler var. Herhangi bir durumdan etkilenmeyen makamları kapanlar var. Peki bu kişiler makamları nasıl kapıyor, gemilerini nasıl yürütüyor? Şimdi size bunu anlatacağım. Bir tane turizmci var. Bu turizmci Samsun turizminde söz sahibi ama turizm için söyleyecek tek bir kelimesi bile yok. Adamın işi Samsun turizmini canlandırmak, Samsun'a daha çok turist gelmesini sağlamak. Samsun turizmi canlanıyor mu? Hayır. Samsun'a daha çok turist geliyor mu? Hayır. Hele şöyle bir bakın Samsun'a gelen turist kafilelerine, hemen hemen hepsi Atatürk anıtının önünde yarım saatlik, bir saatlik bir mola veriyor. O çevreyi geziyorlar. Atatürk anıtının önünde bir fotoğraf çekiniyorlar. Samsun'da konaklamak diye bir şey zaten yok. Yani anlayacağınız adamda başarısızlık diz boyu. Buna rağmen koltuğunda gerine gerine oturabiliyor. Peki bu işin formülü ne? Bu kadar başarısızken o koltuğa nasıl sahip oluyor? Şimdi beni iyi dinleyin. Bir makama gelmenin, başarısız olsanız bile o makamda kalmanın formülünü veriyorum. Sosyal medyaya gireceksiniz. üç beş tane ayet, hadis paylaşacaksınız. Ama ayetleri, hadisleri paylaşırken unutmayın. Mutlaka bazı tarikat liderlerini de paylaşacaksınız. Tarikat liderlerini de işin içine katacaksınız.
İktidara yakın vakıf ve derneklere mutlaka üye olacaksınız. O vakıf ve derneklerin isim listenizde mutlaka ve mutlaka adınız olacak. Siyasetle ilgileneceksiniz. Siyasetten kesinlikle uzak durmayacaksınız. Anne babanız sizi okutmak için büyük emek veriyor ya. Ha işte o emeği siyasetçilere yakın olmak için de verecekler. Vallahi şu kadarını net bir şekilde söyleyeyim ki eğer siyasetçilerinin yakınında değilseniz memur olacaklar listesinde adınız da yok. Bunu böylece bilin.